Kayınço ne yaptı yine komboya?
Konvoya anasının amını yapıyoruz.
Ne yapıyorsun?
Sayın seyirciler.
Ya çok terbiyesiz ya. Böyle kibar konuşuyor.
Ne yapıyorsun komboya?
Ha? Toplara sormak lazım.
Kongoları Kongo'da, Kongo'da da Kongo.
Ne yapıyorsun komboya, ne yapıyorsun? <laughs>
Enişte az sonra seni sikeceğim. Sen de hiç kaşınmaya başladın. Götün başın ayrı kaşınıyor.
Ne yaptın? Turbo mu taktın? Turboyu mu büyüttün? Onu anlat ya.
Abi onları Fahrettin güzel anlatıyor, anladın mı?
He?
Ben öyle şey yok bende. Ben hep küfür. İki kelimeden biri küfür.
Senin burun turbayı sen genişleteceksin gene o akşam.
Genişleteceğim. O var ya.
Yok.
Büyüteceğim onu.
Tepra'ya turbo takacağız.
Yok sana takacağız zaten turbayı. Sen hiç merak etme bu akşam.
Takacağız mı Tepra'ya turbo?
Takacağım.
<laughs> Ortadan ikiye ayrılmasın sonra.
Senin telefon Şimay mı?
<laughs>
Tamam. Bu akşam bir videoyu çevirelim bakayım nasıl oluyormuş.
Harbiden komboya ne yaptın? Onu anlat sen.
Enişte ben bir şey yapmadım. Ben öyle bak öyle konuşma yok bende. Sen anlamıyorsun ya.
E tam ne yaptın anlat ya.
Ondan sonra ne anasını ne uğraşıyoruz amına koyayım?
E söktün, kaç günden beri uğraşıyorsun. Bak bir sürü her yer hortum. İki tane orada hortum var boşta.
Ha bir tane de burada var. Bana böyle geleceksin, anladın mı? Küfür edeceğiz. Al hortum gel. Çek. Sayın seyirciler görsün. Al sana hortum. Şimdi ben sana film çevireyim enişte.